Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çilek kompostosu tarifi paylaşmak istiyorum. Çilek mevsiminin tam zamanı. Gerçekten çok hoş, mis kokulu bir komposto oluyor. İlk önce tenceremize su, şeker ve çubuk tarçınımızı koyalım ve kaynamaya bırakalım. Suyumuz kaynarken çileklerimizi küçük parçalar halinde keselim. Kaynamış olan suyumuzun içine çileklerimizi ilave edelim. Bir tatlı kaşığı da limon suyu koyup kaynamaya bırakalım. Kaynarken üzerinde olan köpükleri alalım. Köpükleri aldığımızda daha parlak bir kompostomuz olacak. Bulanıklık olmayacak. Gördüğünüz gibi çileklerimiz pişti arkadaşlar. Piştikten sonra kenara alıp soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra arzu ettiğimiz gibi servis yapalım. Suyunu bardağa koyup içebiliriz şerbet niyetine. Taneli tüketebiliriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Afiyet olsun.